Poncik Play. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Kuromi motosikleti ve yeni Kuromi petine bakacağız. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim burada bir tane Kuromi e, motosikletimiz var. Gördüğünüz gibi Kuromi çantalı e, ve gördüğünüz gibi kalp ışığı var ve Kuromi simgesi var. Hemen deneyeyim. Ben deme, denemedim bunu. Normal ses çıkartıp bakalım hızlanınca ne oluyor. <gasps> Vay canına arkadaşlar, bu süper hızlı olan turlardan çok güzel ve küçük ve tatlı. Woo! Zıplayınca ne oluyor? Aa, yanlışlıkla dönerek zıpladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ama bundan önce P K X'de yeni gelen Kuromi petine bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Punk Tek Boynuz gibi yani adlı bir tane unicorn var arkadaşlar. Unicorn gibi bir şey. Boynuzu da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle punk tek boynuz diyor. Ve elimde tuttuğum gibi arkadaşlar göremiyorum şu an. Ee, gözleri böyle Kuromi gibi ve yanında bir tane kalp var alnın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, arkasında Kuromi simgesi var. Ee, kuyruğu ve renkleri Kuromi teması gibi. Çok güzel. Arkasından bir şey çıkartmıyor. Çok tatlı. Ben buna ne ad versem? Aslında şimdilik adı böyle kalsın. Görebildiğiniz gibi burun delikleri bile kalp. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelen şeylerimiz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Woo.